Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın yılbaşına özel paylaşımlarından, özel görüntülerinden yepyeni videolarla yine sizlerle beraberiz. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, özel karelerini, özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.